Bir cevap alıp öyle yola çıkmak isterdik ama...
Evvela bir düşünelim, istişare edelim. Hayırlısıyla biz size haber ederiz.
Gitmeden sizi gördüğüme pek sevindim Halime Hatun.
Dünden yola çıkaydınız daha iyiydi. Neyse, geç olsun güç olmasın.
Ziyanı yok. Obanın yolları zordur ama ben zoru pek severim. Yine geleceğim.
Boşuna tepmeyiniz bir daha bu yolları. Yorulduğunuzda kalırsınız.
Halime Hatun.
Bakın misafirsiniz diye.
Ne yaparsın sen be sefil herif?
Kusura bakmayın. Yağmurumuz, çamurumuz eksik olmaz.
Ahmaklığını böyle mi kapatırsın sen? Seni birine benzetirim ama...
İnsan insana benzer derler. Ama ben sizi çıkaramadım.
Bir de cevap verirsin. Sen benim kim olduğumu bilir misin?
Tamam olur öyle kazalar. Yolunuz uzundur İbrahim Bey. Uğurlar olsun.
Yo. Önce bu insan artı benim üstümü temizleyecek.
Obaya geliyorsan yağmuru çamuru göz ardı etmemek gerek. Ama madem misafirsin,
Haydi haydi temizle. Senin gibi nicesini ayağımın altında ezerim ben de. Sen Halime Hatun'a şükret.
beyoğlu beyliğini bilmezse beyini, erliğini bilmezse soyunu utandırır. Atanız Mehmet Bey bunu bilse ne der?
Sen ne biçim konuşursun kendini bilmez. At pisliği solumaktan aklını mı yitirdin sen ha?
Ya Dursun ne dersiniz siz?
Sen kimsin ulan? Sen bana el mi kaldırırsın ha?
Sakın ha. Ne olur burada?
Seni adam belleyip obamıza aldık. Bu ettiğin nedir? Derhal, derhal af dileyeceksin İbrahim Bey'den.
Ben af dileyecek bir şey etmedim.
Hala konuşur. Malhun Hatun, size saygım çok büyük. Ama Bu adamı affetmem. Cezasını da bizzat kendim kesmek isterim.
Hizmeti bizedir. Ettiği hadsizlik misafirimize. Cezasını kesmek bize düşer İbrahim Bey. Aykurt, tez bu densizi kafesi çadıra götür. Orhan Bey gelende cezasını kessin.
Buyurun Mahmut. Atlar.
Evvel İbrahim Bey başlattı ana. Dursun'un bir suçu yok.
Gayrı burada bizim yerimiz yoktur.
Aykurt, haydi!
Haydi atlar. Haydi.
Ana, bak hakka girersin, hata edersin. Dursun'un bir suçu yok.
Yeter kes. Hala Dursun der. O seyisin cezasını ben vereceğim. Bir daha da seni onun yanında görmeyeceğim.
Ana, Orhan Beyler saldırıya uğramış.
Ne?
Ne?
Kimler? İmni neredelermiş?
Hele bir sakin olun. Çok şükür iyilermiş, savuşturmuşlar. İyi. Çok şükür.
Tez Alplar Osman Bey'e haber etsin. Torunlarıyla ava gitmişti.
Buyurun Nur Hatun'um. İyiler, iyiler çok şükür.